Benim.
Pardon, Mahbip Dilek Hanım, pardon.
Merhaba canlar. Tabii ki siyasi yönümü hiç öne çıkarmıyorum. Siyasetçilerin dört katı mücadele ediyorum bir basın olarak gerçekten. Türkiye İşçi Partisi il başkanıyım. Bu genel yerel seçimlerde zaten adaylarımız falan da vardı. Şu an siyaset değil, şu an ülkenin durumu, partimiz özellikle Erkan Baş'ı görürsünüz, İmamoğlu'na yapılan darbeye karşı en fazla mücadele eden siyasetçilerin içindedir, yanındadır. Her zaman doğa talanına karşı da Türkiye İşçi Partisi olarak Türkiye'nin her yerinde vekillerimizle birlikte her zaman her yerde nerede talan varsa, nerede haksızlık varsa, nerede adaletsizlik varsa partimiz haksızlıklara karşı her zaman halkın yanında, onu söyleyeyim. Bir de basın olarak şunu söylemek istiyorum. Gazeteci olarak şunu söylemek istiyorum. İnanın nerede Alevi köyleri varsa özellikle doğa talanına özellikle seçiliyor. Alevi köylerini asimile edemediler. Şimdi yerle bir edip köylerinden atmaya çalışıyorlar. Özellikle Alevi köyleri seçiliyor. Özellikle Alevi köylerine hizmet gitmiyor. Hadi hizmeti de bıraktık. Şimdi daha büyük bir tehlike altında, daha büyük madenlerle, taş ocaklarıyla, mermer ocaklarıyla kaplanmış durumda. Ülkemiz, memleketimiz talan ediliyor. Bu anlamda korkmayın, yılmayın. Biz Aleviyiz, biz Pir Sultan'ın yolundan gidiyoruz. Asla burada mücadeleyi bırakmayalım. Yeter ki birlik olalım. Canlar, görüşmek dileğiyle.
Değerli kervanseverler, basın açıklamamız bitmiştir ama şurada toplanma.